Evet Tanvi, ne zaman dışarı çıksan beni arıyorsun. Özlüyorsun değil mi? Söyle, özlüyor musun?
Rishi, sürekli aynı soruyu sormakla cevabımın değişeceğini düşünmekten vazgeç. Lütfen bana sorma artık.
Sen de yalan söylemeyi bırak. Dışarı çıktığımda beni özlediğini neden itiraf etmiyorsun? Her an beni düşünüyorsun, beni seviyorsun. Tamam. Madem öyle, sadece gözlerini kapat ve evlenmek istediğin kişiyi düşün. Benim yüzümü göreceksin, emin ol. Yaramaz, kötü ve biraz şımarık. Ama bu benim yüzüm olacak, bundan eminim.
Rishi, seni tüm bunları duymak için aramadım. Lütfen dinle. Dolabından perde almak için odanıza geldim. Kıyafetlerinin darmadağın olduğunu gördüm. Bütün çekmeceler açıktı. Etraf darmadağınıktı.
Aa, bak yemin ederim ben dağıtmadım. Aa, dolabı hiç karıştırmadım.
Rishi, Pavan'dan şüpheleniyorum. Bence bunu o yaptı. Senin odana girdi.
Ne? Pavan mı?
Evet Rishi. Pavan eve geldi. Çayı gömleğinin üzerine döktü. Bence bunu bilerek yaptı. Sanırım eve odana girmek için geldi. Dolabı o halde görünce onun amacını anladım. Belki de bir şeyler arıyordu. Dinle, aranızda neler döndüğünü bilmiyorum. Ama şunu bil ki sen nerede olursan ol Pavan da oraya gelecek Rishi. O yüzden lütfen, lütfen eve dön. Sanırım bir şeyler ters gidiyor. Senin için korkuyorum.
Çok güzel. <laughs> Şimdiden karımmış gibi konuşmaya başladın. Henüz evli değiliz ve sen benim için endişeleniyorsun. Tabii ben de seni düşünüyorum. Sen de beni dert et.
Rishi lütfen. Şaka yapmanın sırası değil. Neden bilmiyorum ama tehlikedesin. Duydun mu beni?
Aha evet, seni duydum. Dinle Tanvi. Bu tehlike çok güzel çünkü bu sebeple de olsa benim için endişeleniyorsun ve beni dert ediyorsun. Tanvi, neden anlamıyorsun? Ben anlıyorum. Herkes anlıyor. Neden reddediyorsun? Kabul et işte. Benim için. Benim için bir şeyler hissediyorsun. Beni seviyorsun Tanvi, lütfen. Herkes bunu görüyor ve anlıyor. Sen neden anlamıyorsun? Biliyor musun? Büyük annem hep der ki, sevdiğimiz yanımızdayken onu umursamayız ama bizden uzaklaştığında onun değerini ve hayatımızda ne kadar önemli olduğunu fark ederiz. Doğru demiş bak. Dışarı çıktım ve sen beni aradın. Benim için endişeleniyorsun. Babaannem haklı çıktı. İyi bir çocuk olduğumu düşünüyorsun. Bana güvenebilirsin. Duygularını gizlemeyebilirsin. Bunu yapmak çok zor değil. Tamam, bana sen cevap verme.
Ama endişelenme. Bana bir şey olmayacak. Ha? Pavan çok uzakta ve bana ulaşamaz.
Rishi abi, hadi gidelim. Mabede gitmek istemiyor musun sen?
Tamam, gitmem lazım. Geç kalıyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz. Görüşürüz.
Rishi, alo.
Sandy, acele edelim yoksa başımız belaya girecek. Hadi gidelim. Bunu koy bakayım.
Ya fotoğrafa baksaydın.
Sen çok yakışıklısın. Eminim o da çok güzeldir. Hadi gidelim lütfen.
Tamam hadi.
<laughs> Sanırım evlenmek için biraz acelen var.
Aa, öyle sayılır. Hadi gidelim. Acele edelim. Ne olur hadi.
Tamam hadi gidelim. Kemerlerinizi iyi bağlayın çünkü bu araba uçağa dönüşecek.
Ah, çocukları arkaya koy.
İşte mabet burası.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Ya bekle bekle. Biliyorum gitmek için acelen var. Mumbai'ye geldiğinizde Neha ile şahsen tanışacaksınız, tamam mı?
Hadi, hadi gidelim.
Bizi getirdiğin için sağ ol. Görüşürüz. Hadi.
Mabede ayakkabıyla giremezsiniz.
Aa, peder, Saloni ve Pavan'ı evlendirdin mi?
Selam peder. Peder Totaram'ı nerede bulabiliriz acaba?
Peder Totoram düğün tarihi belirlemeye gitti.
Anladım.
Birisi mi evlenmek istiyor? Çünkü Peder Totoram sadece çiftleri evlendirir. Evdeki ritüel ve duaları ben yaptırıyorum. Size hangi peder lazımdı?
Evlendiren peder. <laughs>
Burada bekleyin. Peder Totoram birazdan burada olur.
Ah.
Hayır hayır, biz ona gideriz. Hadi abi gel.
Hadi gidelim.
Çok acelecisiniz. Biz burada bu tür törenleri yapmıyoruz.
Merak etmeyin, pederi bekleyelim.
Peki tamam.
Hoşça kalın.
Abi beni dinle. Evlenmeyecek miyim? Ha?
Hı hı, öyle görünüyor.
Ay, baban da aynı babasına çekmiş. İkisi de aynı şeyi yapıyor. Gazeteyi okuduktan sonra katlamıyorlar. Saloni kızım. Pavan nerede? Tanvi'nin evinde mi kaldı?
Hayır anne, spor salonunda sorun çıkmış. Mumbai şubesine tadilat gerekiyormuş. O da oraya gitti.
Bu ne hal? Neden üzgünsün sen?
Hayır anne, öyle bir şey yok.
Peki. Pavan gelirse bana haber ver. Onunla konuşmam gerek. Dinle. Gerçekten endişeli gibisin. Sanırım bana söylemekten çekiniyorsun. Ama merak etme. Bu kez seninleyim ben. Hı?
Anne, beni neyin rahatsız ettiğini sana anlatamam. Pavan bana dedi ki...
Dinle. Annemle babama Amritsar'a gideceğimi söyleme, tamam mı?
Ama ya sen oraya gidemeden Rishi sırrımızı öğrenirse?
O zaman onun hayatının son sırrı olacak bu. Bundan sonra sır kalmayacak.
Ha, akşam yemeğinden önce ne olacağını bilmiyorum. Pavan, Rishi'nin sırrımızı öğrenmesini engelleyebilecek mi? Rishi sırrımızı herkese açıklar ve bu bizim için çok tehlikeli olur. Hepsi Rishi'nin yüzünden.
Belgeye istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Bu makbuz da bu mabede ait efendim.
Evet, üzerinde bizim ismimiz var onun.
Evet, üzerinizde adınız ve imzanız var. Pavan ve Saloni'nin isimleri çiftler bölümüne yazılmış. Yani evlenecek olan çiftlerin isimleri oraya yazılıyor, öyle değil mi? Bakın efendim, bu mabet sizin. Bu belgede bu mabetten hepsini biliyorum. Söyleyin lütfen. Pavan ve Saloni buraya geldi mi? Yani Saloni Aksay'la mı evlendi? Yani o gün kim kiminle evlendi? Söyleyin bize lütfen, hadi.
Mabette olanlar hakkında yabancılara bilgi vermiyoruz. Ve evlenen çiftlerimiz hakkında hiç konuşmayız. Bunu alıp gidebilirsiniz.
Bakın. Buraya makbuzun bu mabede ait olup olmadığını sormaya gelmedik. Doğru adreste olduğumuzu biliyoruz. Peder, bize kanıt lazım. O düğünün burada yapıldığına dair kanıtı bize vermek zorundasın.
Lütfen buradan uzaklaşın.
Aa, peder, e, e, peder, peder, peder. Ne kadar para ihtiyacın var? Yani kanıt için ne kadar para istiyorsun söyle.
Bakın, ben burada çalışan dürüst bir pederim. Herhangi bir rüşvetle de ilgilenmiyorum. Ben Tanrı'nın sadık bir kuluyum.
Aa, aynen öyle, haklısın. Biliyorum pederler Tanrı'ya adanmıştır ama diğer insanlar için de en iyisini isterler. Peder, sana rüşvet teklif ettiği için üzgünüm ama masum bir kızın hayatını kurtarmaya çalışıyor. Kızın hayatı tehlikede olabilir. Söyleyin bana, en büyük hizmet bu değil mi?
Aa, Saloni ve Pavan'ı neden sorduğumuzu biliyor musunuz?
Tamam, tut şunu.
Neden biliyor musunuz?
Çünkü sahte damada bakar mısın? Bak, bu Pavan bu kızla evlenecek ve onun hayatını mahvedecek peder.
Hı hı. Elimizde çok büyük bir kanıt olduğu için buna sessiz kalamayız.
Sen de bu kötülüğü destekliyorsun demektir.
Eğer sessiz kalırsan
Sen de onun hayatını mahvedeceksin. Lütfen efendim, şu yalancı Pavan'a bir bakın. Bu kız da Saloni. Tanvi'nin hayatını birlikte mahvedecekler. Lütfen bize gerçeği söyleyin. O gün düğünde sen kimleri evlendirdin? Saloni ve Pavan'ı mı? Yoksa Saloni ve Akşay'ı mı? Lütfen bize söyleyin. Yalan söylersen Tanrı seni affetmez. Böylelikle bir günaha ortak olmuş olacaksın.
Pavan'la Saloni. Bu günaha ortak olamam. Size gerçeği söyleyeceğim.
Seni sevdiğimi söylemekten korkmuyorum. Herkesin önünde haykıracağım. Seni çok seviyorum. Sensiz yaşayamam. Beni sever misin? Benimle evlenir misin? Beni seviyorsun. Şimdi gözlerini kapat ve evlenmek istediğin kişiyi düşün. Benim yüzümü göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.